Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Deccal'la ilgili bilgi veriyor. Deccal yeryüzünde ne kadar kalacak diye bir soru soruyor Peygamber Efendimiz'e. Efendimiz buyuruyor ki kırk gün kalacak. Fakat bu sürenin ilk günü bir yıl, ikinci günü bir ay, üçüncü günü cuma günü gibi olacak. Buradan kastı bir hafta olabilir yani Peygamber Efendimizin. Geri kalan günlerde sizin normal günleriniz gibi olacaktır. Bunun üzerine biz dedik ki diyor sahabe, ey Allah'ın Resulü, bir yıl uzunluğunda olan bir gün içinde bize bir gün ve bir gecenin namazı yeterli olacak mı? Şöyle buyurdu. Hayır. Fakat o günün miktarını takdir ediniz. Namazın farzlarından bir tanesi vakittir. Vakit girmeden namaz kılınmaz. İlla vaktin içerisinde olacak namaz. Vaktin dışında da kalsa kazaya kalır. Bununla alakalı mesela özellikle kutuplarda altı ay gece altı ay gündüz veya burada Süleymancıların meşhur uygulamalarını hepiniz biliyorsunuz yani. Yatsı namazı kılmıyorlar diyorlar mesela. Aslında dayandıkları delil var yani. Karalamaya da gerek yok. Onlara göre yatsı namazının vakti girmiyor. Akşam namazından çıkışla beraber imsak giriyor onlara göre bir vakitte. Bir ay falan sürüyor. Bir, bir buçuk ay sürüyor onlara göre. Bu konuda iki farklı görüş var. Birincisi vakit farz olduğu için vakit girmeden de namaz kılamayacağımıza göre illa o vaktin girmesini bekleyeceğiz. Burada eğer vakit girmiyorsa, vakit girmiyor. altı ay gündüz, akşam girmiyor. Güneş batmadığı için altı ay boyunca ne sabah, ne akşam, ne de yatsıyı kılamıyorsun. Kılamazsın yani çünkü vakit girmiyor. Veya altı ay gece olduğunu düşün, öğleyle ikindiyi kılamazsın. Böyle bu durumda vakti girmeyen namazlar kılınmaz. Düşmüş olur yani. Bu namazlar düşer. İşte bunlar bu görüşe dayanarak diyorlar işte yatsı namazı girmiyor. Dolayısıyla biz yatsı namazını kılmıyoruz. Kılmıyorlar mı? Ne yapıyorlar onu da bilmiyorum ama takvimlerde orası çizgi. Bunlar en az on sene önce. Şimdi onu yapmıyorlar. Şimdi takdir vakit uygulamasına geçtiler. Onu anlatacağız şimdi. Şimdi Efendimiz ne buyurdu? O zaman diyor o günün miktarını takdir ediniz. Takdir niye göre olur? Takdir vakit giren en yakın ülke, mevki, bölge neresiyse beş vakit namazın girdiği oraya esas alınır. O ülkede beş vakit namaz kılınıyor. Vakit giriyor ya, beş vakit namazın vakti giriyor. O vakitler hangi saatlerse onlar esas alınır. O saatler gündüze de denk gelse, geceye de denk gelse senin için fark etmez artık. O vakitte sen o namazı kılarsın. Bir görüş de bu. Şu anda genelde takdir vakit uygulaması var. Çünkü ihtilaf var. Burada özellikle yazın o uzun günlerinde işte akşamın onda olup da imsakın üç buçuk, Süleymancı'da saatte bir buçukta giriyor şey imsak. Dolayısıyla en uygunu Efendimiz de hadis-i şerifte buyurduğu o günün miktarını takdir ediniz. Yani belirleyiniz oraya en yakın olan bölgede ne zaman vakit giriyorsa siz artık e, güneşe göre değil o bölgeye göre e, namazınızı kılın buyuruyor Peygamber Efendimiz.